Gaziantep'te Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı iş adamı Selim Acar'ın ağabeyi Mehmet Salih Acar hayatını kaybetti. İş adamı Acar'ı ağabeyinin cenazesinde sevenleri ve dostları yalnız bırakmadı.
Gaziantep'in önde gelen sanayicilerinden Acarsan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Acar'ın ağabeyi Mehmet Salih Acar vefat etti. Selim Acar'ın ağabeyi Salih Acar'ın cenazesi Bahattin Nakıboğlu Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra asri mezarlıkta toprağa verildi. İş adamı Selim Acar'ı ağabeyinin cenaze töreninde protokol, iş dünyası, sevenleri ve dostları yalnız bırakmadı. altmış beş yaşındaki Mehmet Salih Acar'ın cenazesine Gaziantep Valisi Ali Yerlikaya, beşinci Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Cemalettin Doğan, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Şamil Tayyar ve Nejat Koçer, Emniyet Müdürü Erhan Gülveren, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Gaziantep Kent Konseyi Başkanı Mehmet Arslan, AK Parti İl Başkanı Eyüp Özkeçeci, iş adamları, sanayiciler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Okusunlar. Dördüncü tekbirde selam verilir. Niyet, Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi cenaze namazı kılmaya uydum, hazır olan imama diye niyetlenir cemaat.
İş adamı Selim Acar cami avlusunda yakınlarıyla birlikte başsağlığını kabul etti. İkindi namazı sonrası Mehmet Salih Acar için cenaze namazı kılındı. Namazın ardından Salih Acar sevenlerinin omzunda son yolculuğuna uğurlanırken asri mezarlıkta toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz kardeşlerim, her iki vefatına ne dersiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal ediniz. Lütfen haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin.
Kanal beş ana haberi böylece noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın akşam yine aynı saatte tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.